Zombi askerler.
Allah Allah.
Mermiye karşı yelek markette bu yüzden vardı demek ki. Ben yoğum, ben yoğum.
Kimse görmeden.
Bak fark etmedi, kaç.
Bağırma lan. Şeva yat. Ben şimdi halledeceğim onları. Zombi asker mi olur ya? Silah kullanan zombi. Paramı ver. Mermimi ver. Licker'dan iyidir ya. En azından aksiyonlu çatışmalar var. Ne yapıyorsun lan? Kendi adamına sık. Kendi adamına sık. Olmuyor mu öyle?
Yok.
Metale çarpıyor. Çarpıp durma. Aha patladı. Harekete bak bak, tipe bak. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan orada? Geri zekalı.
Dostu ve düşmanı karıştırırsın, bizimle sidik mi yarıştırırsın?
Hadi bakayım. Şeva bas. Evet evet, kesinlikle oradan geçebilirsin. Aynen öyle. Hiç eğileyim ne deme ha. Ben kırarım. Sen zahmet etme ya.
Sen zahmet etme yerinden.
Oo. Şeva kafanı çekeceksin miydi? Ateşi falan ederim ben hani. Ananı ya. Öyle olma. Geri gel. Oo sen de dızla ha. Şunun tipe bir baksana. Of ne vurdu la. Şunu başta yapsa. Buradan bir yerden birkaç tane daha çıkar. Anam. Sık sık. Oha. Sık. Bekle. Ohohoho. <laughs> Lan nereye siper alacağız? Kör oldum. Kardeş sen neredesin ya? Tepede misin? Ha. Al. Oldu mu? İyi attın mı?
Bebeğim gibi.
Anam. <laughs> Şeva ne yaptın lan adamı? <laughs> Geri niye başlattım peki ben? Ananı. Şeva sen mi yaptın bunu?
Yok ya, ne alakası var?
Ne bakma öyle baygın baygın.
Sen de bana hastasın nenesi çılgın.
Oo bu ne? Oo! Bu hangi mermi? Dur ama işin rengi değişir ha. Aynı mermi. Sen bana mermi vermezsin bu sefer. Burayı çalıştırınca bir şeyler olacak gibi, o yüzden ben bir duracağım. Buraları bir araştırayım. Bak larvalar bilmem neler var ya. Bunlar doğacak değil mi? Ne bu? Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Yok ya. Birazdan ne olduğunu da göreceğiz zaten. Daha önce görmediysek de. Buraya gelmeden o kolu bir çekeceğim. Hedefimiz buraymış madem. Oraya bir gidelim. Evet. Ne olduğunu öğrendik en azından. Ha, ya güç geldi. Şimdi geri dönerken şunlar canlanacak değil mi? Evet. Mal huyu bilmece, yanlış yere gitmece. Nereye gitti la onlar? Bir yerden sıçrayacak o da. Gitti bir yere o. O bayağı bir gitti bir yer.
Sıçıyor bir de. F falan yok mu? Zehirli bir ibne. Osura osura geliyor ya. Ben daha iyi osururum, git lan. Ha sırtını. He, helal kız. Sık onlara. Sen iyi bir para vereceksin gibi ver. Oo, güç taşı verdi. Boss fight bu muydu? <laughs> İşin kötü bir yanı var. Biz şimdi buradan geçeceğiz değil mi? Bir dakika, şu silahın mermisi var mı? Mermisi var. Kenarda dursun. Aldım. En kötü satarım. Kutu geçsin atlayalım. Oğlum adamlara üzüldüm lan. Da işin kötü bir yanı var. Gidemiyorum. Çok güzel bir planım var. Gel Şeva. Helal. Bunlara değmeyeceğiz. Birine illa değeceğiz gibi. Aha değmedi, iyi. Ez. Şeva gel Şeva. Çok hızlı ya. Aa! Kutu geldi, kutu geldi. Şeva kaç. Bir de peşine zombi de geliyor. Yaptım. <laughs> Helal kız. <laughs> Ölüyorum. Boss. O deminki bahsedilen o mu? Evet, boss fight.
You've spent so long trying to track down Uroboros. Well, here, enjoy.
Eyvallah eyvallah. Gel.
Gel evladım.
Gel lan. Ha, sarışın yerleri var. Kesin oraya vuracağız.
Herkese selamlar, merhabalar amına koyayım.
Ananı altıma sıçtım. Öyle gelir mi? Ha, kendi doluyor. İyi. Ver. Aa, su veren itfaiyenin hortumunu lan. Ananı. Bu ne? Boka benziyor. Ne zaman ölecek tahmini acaba?
Ne bileyim abi.
Yok, hiçbir şekilde bir halta yaramıyor bu. İki kolu birden patlatmamız lazım ama kolun biri hiçbir şekilde patlamıyor. İyi bari buradan başlıyoruz. Yok, böyle olmuyor. İlla şunu al ağzına. Çok şükür. Oo, belgeyi de okuyalım. Uroboros virüsü kullanım talimatları.
Bağırma lan. Daha fazlasını çekeceksin şimdi. Sen ne kadar gerizekalısın ya. Burada bir gol var. Buradan bizi götürecek büyük ihtimal. Şura ne? Bitmeden önce bir bakalım. Oo. Oo. Bu ne işe yarıyor? Ha, buna güç geldi. Sen bir para ver, boş ver bağırmayı, sus. Heh, ver onu. Ay yes. Her yerden. Oo, bayılırım. Niye emir veriyorsun ki? Hayırdır? Sen sus da şunu al. Reload'ını at. Artanını ver. Heh, öyle zortlarsın. Sen gitmiyorsun ki, ben gidiyorum. <laughs> O kim neye vuruyor lan? Birbirlerini öldürdü gerizekalı. Yavaş bekle ya da bekleme. Şurada buton var. Büyük ihtimal bununla da seni yönlendirebiliyorum. Gel gidelim. Evet. Oha. Ananız. İki tane mi roket varmış? Bok gibi yapıştık yere. Bu ne? Oh dız. Bilgi sızıntılarını önleme uygulaması raporu. Aşağıdaki rapor emirlerinizin yerine getirilmesi detaylandırılmaktadır. 8:53. Tüm araştırma personeli bir otobüs. Aha tamam. Genelinde de saat varmış. Araştırma tesisi bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Rapor sonu. Tamam, ne güzel. O çok iyi rapormuş ya. Böyle bir rapor yazılsın. Hep yazın bunu. Dünyanın en iyi raporu. Ya niye bölüm sonu değil Allah'ım. Ne olur bölüm sonu falan olsun. Ha, buralara bir şey olmuş. Yo, olmamış. Tamam. Şu an iyi gibiyiz. Hadi gidelim. Buralarda bir şey var mı? Burada iyi bir boss fight dönecek gibi ya. Burada bir şey yok mu? Ha, var. Niye çektim bilmiyorum. Niye dönüyoruz onu da bilmiyorum. Bu neye sıkıyor? Sniper var. Şöyle yaparım ki ben hep. Biz yukarı mı çıkıyoruz, aşağı mı iniyoruz? Bir şey mi yükleniyor şu an? Füzeler mi ateşleniyor ne yapıyor? Biz yukarı çıkıyormuşuz, tamam. Döne döne çıkıyoruz. Heh, güzel. Durdurdu mu? Durdurdu.
Going up again.
Ha tamam, goldakini vuracağız. O nereden durdurdu? Ha buldum seni. Ne sandın lan? Bu sefer roketli moketli gelir diye tahmin ediyorum. Ya da bitti. Şuraya ulaşmamıza az kaldı. Hadi bakayım. Devam. Büyük bir yer geldi.
More ruins. You think Excella is here?
If we want to find out, we're gonna have to lower that bridge.
Then we need to locate the controls. Maybe they're in that building.
Bulalım.
Take it!
Roger.
Come on!
Nereye gidiyorsun? Take it diyorum, mal gibi bir yere koşuyor. Nefes nefese koşuyor bir de. İçeride bir şeyler gösteriyor. İçeriden kitle. Peki. Buraya çıkabileceğimiz bir yer var mı? Şunu çekelim.
Sheva!
Roger.
Evet. Olmazsa olmazlarımız geldi. Oo.
Çok güzel oldu.
Sen direkt bana geliyorsun. O niye öyle? Ha, dojladın mı sen beni? Aferin. Bunlar sonsuz geliyor. Ölüyorum bu arada. He, ne oldu? Mayın mı alsam? Arkama döşeyip döşeyip giderim. Merhaba. Nereye gidiyorsun lan? Oo, iyi.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir 31 çekiyordu.
Oraya çok hızlı gideceğiz. Yani direkt koşacağım yani. Ne oldu umurumda değil. Sen de it artık lan. Ne bitmez bir yolmuş. Hadi. Buraya gelmez herhalde değil mi? Tamam. Oraya 3 tane bilmem ne bulacağız deme. Tricell logosu o değil mi? Tricell logosu olarak kalsın o. Neyle yardım? Bu ne? Şu canlardan birini ben alamıyorum mu? Şunu at ya, bunu atamıyoruz mu ya? 10.000'e aldık, 1000'e satıyoruz, mükemmeliz. Şu an iyi gibi. Tamam. Böyle çıkabiliriz. Para var mı? Para varsa da 4000 istiyor. 4000 istiyor. Bu ne? Bu 1000 istiyor da 600 vuruyor zaten. Buna gerek var mı ya? Oha! 230 vuruyor tabanca. Silahtan daha iyi lan. 120. Buna kaç dedim? 150. Oğlum tabancam silahtan <laughs> daha iyi vuruyor. Buna bak. Yanıma onu mu alsam ne yapsam? Doldurma hızı. Ha, para bitti. Tamam, şimdilik böyle dursun bakalım. Hazır. Niye canımız az başladık ve bu buna bastı lan? Neyse. Dayı dur. Tamam, kocaman beynin var. En büyük beyin sensin. Tamam. Direkt atla. Direkt atla. Kol vardı burada. Çek. Tamam. Burada ben çok oyalanmıştım. Ne var ne yok bilmediğim için. Dön direkt. Aç kapıyı içeriden. Çabuk koş şimdi. Tamam. Panik yok. Geçtik.
Excelligione! Stop right there!
Bravo.
Damn it, where's Jill?
Jill? Maybe I'll tell you. Maybe I won't.
Öyle lan. Oy, Jill bu mu yoksa? Aa, bence böyle bir ihtimal var. Oy. <laughs> Maske yok.
Stop playing around. We want some answers.
You haven't changed.
Vay şerefsiz vay.
Wesker, you are alive.
This is Wesker.
We last met at the Spencer estate, wasn't it? Well, isn't this one big family reunion? I would expect you to be happier to see us.
Us?
So slow to catch on.
Ana Jill.
Jill.
Çok değişmiş ya sarı saç. Ama yakışmış da ha.
It's me, Chris.
What? Are you sure that's her?
The one and only.
Oho. <laughs> Ona silah işlemez. Oy. Jill, sabaha kadar dövebilirsin beni şu an. <laughs>
Now, let's finish this once and for all. I think the odds are fair. 2 on 2. Right, Jill?
Ne yapacağız?
7 minutes. 7 minutes is all I can spare to play with you.
Yo. Nasıl yemiyorsun?
Performance indeed.
Nasıl lan? Bastım ya. Oğlum buna mermi işlemiyor. Ne yapacağız? Jill kaçtı bu arada. Kapıyı mı açacağız ki? Yo, kapı açılmıyor. Ya ama böyle garip garip hareketler yapma. Öldüm öldüm. Al kız. Bir de vuruyor. Götüme vuruyor. Buna ne yapacağım? Gidemiyorum. Dönemiyorum. Bu ne? Yok. Aha buradan gidiliyor. Ha Jill sıkıyor bir de ya. Jill döverim ha seni. Sıkma lan.
Your future.
Hinges upon this fight.
Ne oldu la? Yol açtı. Eyvallah.
We'll never win like this.
Çok da bir yere gitmiyoruz ama nereye gidiyoruz?
Time to change tactics.
We should hide!
Saklanayım. Sadece koşuyorum. 7 dakika boyunca burada oyalanacağız mı? Ne yapacağız? Sen bendensin. Jill nerede ya? Dırt dırt. Bak hele.
Oh, playtime is over.
Sıkma gari. Ne yapıyor lan?
I expected more of a challenge after all this time, Chris. How disappointing.
7 dakika oyalandık, tamam.
Yes.
Go. Wesker, stop.
Abi şu an stop'tı. <laughs>
Jill, come on! It's me, Chris! Snap out of it!
Nice move, Chris. But now that your partner has arrived, I'll leave you two to catch up.
Ketçap mı?
Come on, Jill! Get yourself together, wake up! Jill Valentine!
Dayanıyor. Hadi.
Jill!
Remarkable. Still resisting at such an advanced stage. Commendable, yet futile. No more time for games, Chris.
Telefondan kontrol ediyorlar.
Have fun watching Jill suffer.
Wait, what did you do to her?
<laughs> Açaydım kollarımı.
Gitme dedim.
What's that on her chest?
We have to get it off her.
Kaç.
Jill, what are you doing?
Hadi.
All right.
Ta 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 ta.
What we're gonna do.
Ne yapıyorsun lan?
Stop this! Jill, answer me!
<laughs>
It's me, Chris! Don't you recognize me? Come on, snap out of it!
Çok iyi bölüm.
We have to get that device off her chest!
Ve hadi. F F F F. Dur dur. Çok iyi bölüm. Gel buraya.
Don't do this, Jill!
I don't want to hurt you! Jill, what are you doing?
Oh. Lan o değil de bizim kızın can malzemesi yok. Ölecek.
Stop this! Jill, answer me!
Sök şunu. O nasıl bir sökme şekli? Ne yaptın lan? Hadi. Öyle kibarca sökme hadi. Öleceğim. Geliyorum.
It's me, Chris! Don't you recognize me?
He? Oha. <laughs> Kaç kere yapacağız bunu? Aa, ez. Gel buraya.
Come on, snap out of it!
Oh. <laughs> Bok gibi yapıştım yere.
It's me, Chris! Don't you recognize me?
Aha.
Come on!
Oh, çok şükür. Ez onu bir de, ez onu bir de.
Jill.
Klavyeyle bütünleştim ya.
Jill! Are you all right?
I couldn't control my actions. Oh, but God, I was still aware. Oh, forgive me.
Dert etme.
It's all right. Thank you. Listen, I'm gonna be all right. You do need to stop him.
We can't just leave you here.
You have to. This is your only chance. If Wesker succeeds, Uroboros will be spread across the globe. Millions will die.
Well, yeah, but...
I'm all right.
All right.
Take care of him. Chris?
I'm all right.
Oy.
It's time to put an end to this. Let's go.
Vay anasını la. Hazırım, çıkalım. Ananı.
Ne demekti bu? <laughs> Anana hu kamanona rakmi.
Sheva ölüyor. O ne la? O ne la? Şöyle yapacağım. Sheva gel. Sheva kafana tüküreyim senin. Açılmıyor mu bu? Buraya mı sıkacağız? Çıkamıyor. İyi. Çıkamıyor da bir işe yarıyor mu bu sıktığım ya? Sheva şunu versene be.
Give me a grenade.
O ne la? Flash'a öldü. O kadar mermi attım. Demek ki işe yarıyor mu? Karta ihtiyacımız var. Tamam. Şuradan biri gelecekmiş gibime geldi. Beni itiyor. Kafes kapan. Heh. O ne? Ananı. Çok şükür. Aha kart. Ama vinç kartı diyor.
We need to move this container.
There should be a crane or something nearby.
Vinç kartı. Ne yapacağım? Buradan yukarı nasıl çıkacağım lan? Ha, merdiven var. Yok, merdiven de yok. Ha, şuradan dolanacağım. Tamam. Nasıl gideceğim oraya? Zıplayıp mı? Ateş edip mi? Tamam. Ananı. <laughs> Hocam selamünaleyküm. Köpkeler saldırıyor Sheva'ya. Yalnız Sheva'nın önce keşke köpekleri öldürseydim ya. Sheva köpekleri öldürdün mü? Ne yaptın lan? Sıkışmış köpekler. Sheva kaldıramıyoruz mu birbirimizi? Sheva gidiyor bir yerden. Bana niye sıkıyorsun? Ha, mantıklı. Bu sana. Sen de bana sık. Helal olsun. Zeka böyle bir şey demek ki.
This tanker is so big. It won't be easy finding Wesker.
Bence de.
Be a problem. Once he knows we're here, he'll find us.
<laughs>
That.
Let's just say we have a history together, and he's not the type to let grudges go.
You must have done something to really piss him off.
It goes a bit beyond just pissing him off.
<laughs>
So, are you going to tell me what happened?
Maybe. But not until after we put an end to all
Ben niye ekranın solundayım ya?
Okay, but I'm holding you to that.
Sağındayım. <laughs> Bunu açalım. Jailbreaker alsam mı? Ya bunu al ya.
Roger.
Tamam.
Freeze!
What's going on here?
Nothing that concerns either of you.
We're not giving you an option. Now spit it out.
Tell us what we want to know and you won't get hurt. Where's Wesker?
If you can behave yourselves, maybe I'll tell you.
Helal.
Damn it!
She's tough. I'll give her that much.
<laughs>
What's this?
PG67.
Chris, is this...
Whatever it is, Excella seemed protective of it.
Nice shot!
Ne sandın?
Nice shot!
Bu sese gelen giden biri olmadı. 3 aldık. Aha, aşağıda biri daha var. Ama o destek ekip geliyor ya. Müzik durmadı. Biri daha var bir yerde de bizi görmüyor muhtemel. Daha çok destek. I am okay de kaç öte. Sheva'ya da vurdum.
Bana değil ya, adama patlayacak. Güm. Evet, bu kadar patlayıcıyı boşuna koymazlar. Adam o ne lan? Bileydim bombayı harcamazdım. Sıkma sıkma yat.
Their weapons keep getting bigger. Take cover.
Anam. Yalnız elemanın karizma çok iyi.
Are you okay?
Man. Keyfi sıkıyor ya. Aşağı bak. Sanki ölüyor gibi sesleri bir değişti ya. Ananı. Hiç mermim yok şu an. Çok iyi. Şey vardı sende, şunu versene bir ya. Ananı, sen orada ya nereden çıktın? Aa, gerizekalı kendini öldürdü. <laughs> Ha, buradan sağ tarafa şuraya gidiyor. Bura neymiş bakalım. Ha, kasa var. Büyük ihtimal ikinci kartta kasada. Aynen öyle. Ananı. Yavaş yavaş geliyor. Ananı. Gel lan. Sana can çekiştireceğim. Gel buraya. Gel buraya. Ha? Ha, roket atıyorsun ha?
So, you've made it this far.
Ne sandın?
The new superior breed of humans, given birth by the progenitor virus, the Wesker children, were entrusted with endless potential. Of them, only one survived. You.
Are you saying I was manufactured?
I was to become a god,
Bu çocuğum.
creating a new world with an advanced race of human beings. However, all was lost with Raccoon City.
Tam şerefsiz ya.
Despite that setback,
İkisi de.
your creation still holds great significance. <coughs> Now my candle burns dimly. Ironic, isn't it? For one who has the right to be a god, to face his own mortality.
The right to be a god.
Wow.
That right is now mine.
Spencer gümledi. Wesker öldürmüş.
The right to be a god. You, arrogant even until the end. Only one truly capable of being a god deserves that right.
O da sen değilsin. Sen de kibirlisin. Konuşma.
The right. With Uroboros, I have that right.
Go.